Daha sonra seyirci açısından bazı şeylere bakmak lazım. Yani seyirci bir haberi nasıl seyretmeli? Bir diziyi, bir programı nasıl seyretmeli? Açıp televizyonun karşısına böyle geçmeli, e, bembeyaz berrak bir e, kağıt gibi televizyondan her geleni kayıt mı etmeli yoksa belli filtreler mi koymalı? E, özellikle çocukları için, gençler için televizyonda yaşanan bir hayat var. O hayat ne kadar reel, ne kadar sanal, bunların bilerek, bilinerek seyredilmesi, bunlara ait bazı ipuçları var. Yurt içi, yurt dışı seyahatler var. O seyahatlerde e, benim edindiğim kanaatler var. Böyle bir Evliya Çelebili'ye özenmiş olmanın getirdiği belki. İşte özellikle ilk üç yazı Erzurum'la ilgili. E, vatan hasreti. Hemen herkesin e, bir kere vatanına gidip gurbete çıkmışsa, doğduğu topraklara gidip oraları böyle o çocukluğunun e, masumiyetiyle yeniden hayal etmesi, e, belki bir katkı sağlayabilmesi, e, ruhundaki o masumiyeti muhafaza etmesi açısından önemli olduğunu düşündüm. Vatan sevgisi din sevgisinden kaynaklanır çünkü. E, yani insanın dini değerlere saygısı dolayısıyla vatana karşı saygısını da beraberinde getirir. Bunun dışında anne ile ilgili, özel günlerle ilgili, bir aşure günüyle ilgili, bir Muharrem ayı ile ilgili, bir sevgililer günüyle ilgili bizim e, ekran aracılığıyla e, kamuoyunun gündeme getirdiği e, bazı özel günler var. Peki bu günler bazısı bize Avrupa'dan gelmiş, Amerika'dan gelmiş, başka bir medeniyetin günü olarak ama yerleşmiş. Peki ben bunun içini nasıl doldurmalıyım diye düşündüğüm e, ve kendimce kaleme aldığım, evet bir anneler gününü şöyle değerlendirebilirsek bu rüzgardan istifade edebiliriz. Bir sevgililer günü, sevgi günü gibi kutlayacak olursak e, böyle değerlendirebiliriz. Bunun için biraz mazisine uzandık, biraz bugününü anlatmaya çalıştım, biraz yarına ait bazı ümit e, cümleleri kurmaya gayret ettim. E, bir de sonunda tabii resimler var. E, yirmi yıllık Samanyolu Yayın Grubu, benim işte on üç on dört yıllık habercilik serüvenimde çok böyle e, estetik sayılabilir. E, hemen herkesin de kitabı alır almaz ilk baktığı sayfalar. İşte sayın devlet başkanlarıyla, başbakanlarla, sanatçılarla, şunlarla bunlarla e, program yaparken çekildiğimiz fotoğraflar. Onlar da öyle bir nostaljiye sebebiyet veriyor. Aa, bin dokuz yüz doksan beşte biz de şuradaydık, buradaydık diye.
İyi niyetle e, okunacak olursa, en azından bir göz gezdirilecek oku-, olursa, özellikle anneler babalar sevgili oğlum diye bir makale var. Onu şöyle, e, tek başlarına, e, hüzünlü bir eda ile okuyacak olurlar ve o mektubu, e, kendileri uzatacak olurlarsa ben faydalı bir ürün, e, olacağı kanaatindeyim. Bütün, e, güzellikler O'nundur, Cenab-ı Hakk'ındır, ayıp ve kusurlar bizimdir. Bunları da ben, e, kabul ediyorum. Baştan bir sürçülisan edip hem sözümde hem yazımda bir sürçülisan ettiysem seyircimden de sevgili okuyucumdan da özür diliyorum. Allah sizlere sağlık, afiyet ihsan etsin. Ee, eğer faydalı bir ürünse Cenab-ı Hak bir sonraki eserinde ortaya çıkması için uygun bir zemin hazırlayacaktır. Sizlerin de kanaatleri önemlidir. Ben bir kere daha, e, alıp okuma nezaketini gösterdiğiniz için bütün, e, okuyucularımıza, se-, e, seyircilerimize teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık efendim.